Öncelikle yeni bir yıla girdik. Tüm halkımızın, kadınların, Orta Doğu halklarının yeni yılını kutluyorum. Umuyorum gerçekten bu yeni yıl halkların özlem duyduğu onurlu bir barışa vesile olur. Eşit yurttaşlık temelinde yeni bir yaşamı inşa etmek Orta Doğu halklarının en acil taleplerinden birisi. O açıdan bu dileğimizi ifade ederek başlamak istiyorum. Diğeri aslında Sayın Abdullah Öcalan'ı takip edenler, okuyanlar, onun 2013'ten 2015'e kadar ki süreçteki belirlemelerini, açıklamalarını okuyanlar ya da daha öncesinden ta 90'lı yıllardan bugüne aslında Kürt sorunu demokratik ve barışçıl çözümüne ilişkin yaklaşımlarını, açıklamalarını okuyanlar bir sistematiği olduğunu görür. Yani yeni bir durum değil bana göre. Aslında şimdiye kadar hep Kürt sorunu demokratik ve barışçıl çözümünü, müzakereyle çözümü konusunda bir çaba içerisinde oldu. Hatta hatırlarsanız bir dönem bir muhatap arıyorum diye de ifade etti. Aslında kendisinin yeni bir yaklaşımdan ziyade yıllardır ortaya koyduğu bir çözüm perspektifi var. Yol haritası sundu daha önce, hatırlarsınız. Bu konuda işte 2013-2015 yılında somut çözüm tartışmaları yürütüldü. Hatta Dolmabahçe mutabakatıyla belli bir noktaya da gelmişti ama iktidar o zaman o masayı devirdi. Şimdi yeni bir başlangıç olacak mı olmayacak mı? Önemli olan bu. Bu konuda Sayın Öcalan'ın kamuoyuna verdiği demeçler bence çok önemli. Kendisini bu konuda gerçekten demokratik siyasetin inşasında Kürt sorunu demokratik ve barışçıl çözümü, Türkiye'nin demokratikleşmesi, Orta Doğu halklarının demokratik bir ortamda ve özgür, eşit yaşamları konusunda bir yoğunlaşmasının olduğunu ve bu konuda kendi sorumluluğunu da yerine getireceğini çok net olarak ifade ediyor. Kendisi hazırım diyor. Ama bu konuda iktidarın, yani devletin, Cumhur İttifakı'nın pratiği önemli. Hatırlarsanız Ömer Öcalan'la yaptığı görüşmede de benzer söylemişti. Yani tecrit devam ediyor koşullar oluştuğunda bu şeyi yapabilirim. Şimdi Pervin Buldan'la Sırrı Süreyya Önder arkadaşımızın görüşmesinde kamuoyuna yansıyan şeyde de aslında ilk söylediğinin tekrar deklare ediyor. Bu konuda koşulları hazırlamak, yani Sayın Öcalan sağlık, güvenlik ve özgürlük koşullarını hazırlamak devletin sorumluluğunda diye düşünüyorum. Yani bu konuda gerçekten koşullar hazır olduğunda böylesi bir şey var. Yani konunun aciliyeti açısından da durum şu. Aslında Orta Doğu'da çok ciddi bir kaotik süreç yaşanıyor, bir kaos yaşanıyor. İşte çok uzun süredir Şam'ı konuşuyoruz. Ondan önce biliyorsunuz 7 Ekim'de İsrail'in Filistin'i işgalini konuştuk, konuşmaya devam ediyoruz. Orada 50 binden fazla insan yaşamını yitirdi. Orta Doğu'da iki temel çözülmeyen sorunu var. Bir Filistin sorunu, bir Kürdistan sorunu ve bu gerçekten Orta Doğu'daki kaotik sürecin devam etmesi, uluslararası güçlerin Orta Doğu'ya müdahalesini de zemin sunan bir durum. Bu Orta Doğu halklarının çıkarına mı? Tabii ki bence değil. Orta Doğu halklarının çıkarı, Orta Doğu halklarının bir arada demokratik bir ulus perspektifinde bir arada yaşayabileceği bir örgütlenme, bir yaşam biçimiyle mümkün olur. Yani Orta Doğu halkları kendi geleceğine kendileri karar vermeli. Ama gelinen süreçte biliyorsunuz bu konuda çok ciddi bir belirsizlik durumu var. Yani Suriye'den sonra işte İran'ın bu süreçte bir müdahaleyle karşılaşabileceğini, hatta Türkiye'nin bir müdahaleyle karşılaşma olasılığı, hatırlarsanız bundan bir iki ay önce Tayyip Erdoğan diyordu İsrail'in asıl hedefi Türkiye'dir. Böyledir ya da değildir ama Orta Doğu'daki koşullar eğer gerçekten kalıcı bir barış inşa edilmezse Orta Doğu'da çok daha ciddi savaş ve çatışmanın derinleşeceği bir süreç olabilir. Bunu Türkiye'ye de yansımaları olabilir. Bence Sayın Öcalan da tam da Orta Doğu'da gelişen bu kaotik süreci
Tehlikesi ondan bahsediyor.
dikkat çekiyor. Kaldı ki daha önceden de aslında onun savunmalarını okuyanlar bilirler. Özellikle 4. savunmasında Orta Doğu'yu ele alan savunmasında bu tehlikelere ta o zamandan sanırım 2010 yılıydı. O dönemden bugüne dikkat çekiyor. Aslında Sayın Öcalan'ın öngörüsü adım adım Orta Doğu'da gerçekleşiyor. Dolayısıyla eğer Türkiye zamanında kendi iç barışını sağlamazsa, demokratik bir sürece doğru yol almazsa geç olabilir. Hatırlarsanız aslında Esad da bu 2011'de süreç başlamadan, 10-11 yıllarında süreç başlamadan bazı demokratik adımlar atmak istemişti ama geç kalmıştı. Bazı şeyler zamanında önemlidir. O açıdan Türkiye açısından aciliyet sanırım bununla alakalı diye düşünüyorum. Yani bu bir de bir nokta belki bu Türkiye halkları açısından da acil bir durum.
İşte tecridin
Yani Türkiye halkları 2015'ten beri gerçekten ağır koşullarda yaşıyor, faşizm koşullarında yaşıyor. Özgürlükler ortadan kaldırılmış, demokrasi ortadan kaldırılmış, hukuk mekanizması ortadan kaldırılmış, yozlaşma derinleşmiş, çürüme çok derin, demokratik hukuk düzeninden mafya düzenine geçilmiş. Dolayısıyla Türkiye halkları açısından da barış çok acil. Yani Orta Doğu bağlamında evet acil bir talep ama Türkiye'de de demokrasi ve özgürlükleri açısından acil bir süreç diye düşünüyorum.
Tabii biz hep söyledik, yani Türkiye barışının, Orta Doğu barışının yolu İmralı'da geçer diye. Aslında devlet bir kez daha bu gerçeği bence fark etmiş oldu. Ne kadar bunun karşısına adım atacak henüz bilmiyoruz. Önümüzdeki süreç gösterecek. Ama Sayın Öcalan'ın hem Kürt sorununun demokratik ve barışçıl çözümünde hem Türkiye'nin demokratikleşmesi konusundaki başat rolünü görülmesi gerekir. Bu önemlidir diye düşünüyorum. Devlet Bahçeli'nin o açıdan çağrısı bence önemliydi. Çok uzun süredir Kürdistan halkı, Kürt halkı Sayın Öcalan'ın özgürlüğünü talep ediyordu biliyorsunuz. Ve o da işte buna umut hakkını atıfta bulunarak bir sürecin başlatılması ihtimalini ya da çağrısı bir dönemi başlatmış olabilir gerçekten. Henüz bu konuda somut bazı şeyler görmüyoruz. Bu ayrı. Yani devlette çünkü insan bir süreç var diyebilmesi için pozitif bazı adımların görülmesi gerekir. Henüz çok pozitif bir adım devletin attığını görmüyoruz. Ama bu atmayacağı anlamına gelmez. Atmalıdır. Yani devlet gerçekten Türkiye halklarının, Orta Doğu halklarının barış talebini gerçekleştirmek için topluma güven verecek bir adım atmak durumundadır. Sadece Sayın Öcalan'ın çağrısında bence çok kıymetli olan şey sadece bu iktidarın görevi değildir. Ben daha önce hatırlarsanız cezaevinde de çıktığımda da bu süreç başladığında da şöyle söylemiştim. Yani bu süreci iki devletin insafına bırakamayız. Ne Devlet Bahçeli'nin ne devletin. Yani Türkiye halklarının barış isteyen, çözüm isteyen, özgürlük isteyen herkesin yan yana gelmesi ve barış talebini toplumsallaştırması gerekir. Çünkü barış hepimizin ihtiyacı ve Türkiye'nin bu kaotik durumdan, uçurum kenarından çıkartacak olan da onurlu bir barış, eşit özgür yurttaşlık temelinde bir barışı inşa etmekle mümkün. O açıdan CHP'ye büyük görev düşüyor. Yine diğer muhalefet partilerine görev düşüyor. Ve dediğiniz gibi ancak bu mecliste çözülür. İşte bütün aslında partiler meclisi bir şekilde işaret ediyor. Bu sorun mecliste çözülsün. DEM Parti'de biliyorsunuz bu konuda defalarca dile getirdi. Gerçekten mecliste çözülmesi konusunda bütün partilerin inisiyatif alması gerekir. Daha önce 2013-2015 süreçleri arasında biliyorsunuz bir anayasa komisyonu kurulmuştu. Bir de çözüm komisyonu tartışmaları. Biz o zaman çözüm komisyonu tartışmalarına da katılmıştık. Ama o zaman muhalefet girmemişti. Sadece iktidarı vardı ve biz vardık. Ana muhalefet yoktu. O zaman MHP yoktu. Şimdi MHP'nin bu işin bir parçası oluyor olması ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin somut olmasa da şimdiye kadar bir çözüm konusunda engelleyici olmayacaklarını ifade etmeleri bence önemli bir konu. Eğer bu gerçekleşirse, yani bütün partilerin içerisinde yer alacağı bir süreç ya da bir dönem başlanırsa Türkiye halklarının şimdiye kadar umut ettiği barış da mümkün olabilir. Herkes kazanır. Çünkü savaşın kazananı yoktur. Barışta herkes kazanır.
Bu konuda yani tabii barış dediğimiz şey ile de alakalı, yani barış sadece silahların susması meselesi değildir. Aslında barış gerçekten demokrasi ve özgürlüklerin güvence altına alınması, insanların insanca yaşam koşullarını sağlanması, yani işte eğitimden sağlığa, ekonomiye gerçekten onurlu bir yaşamın tüm olanaklarının sağlanması anlamına geliyor. Şiddetin ortadan kalkması, demokratik hukuk düzenini inşa etmesi, kadınların özgürlüğü, doğanın özgürlüğü, halkların özgürlüğü, inançların özgürlüğünü sağlayacak demokratik bir ortamın yaratılmasıyla bu mümkündür. Düşünce ifade özgürlüğünün güvenceye alınması, yani örgütlenme özgürlüğü, eylem özgürlüğü, sokağa çıkma hakkı, grev yapma hakkı, itirazlarını özgürce dile getirme, bu ancak demokratik ve barışçıl bir ortamda mümkün. Dolayısıyla bu herkese kazandıracak bir süreç. Evet, yani çünkü çok ağır bir atmosfer yaşandı. Yani 2015'ten bugüne yaşadıklarımıza dönüp baktığımızda gerçekten Türkiye'de halklar açısından çok ciddi bir umutsuzluk var ve güvensizlik var. Eğer bir barış ortamı ya da bu sürecin bir süreç yok deniliyor iktidar tarafından da şeyden de bunun bir sürece evrilmesi insanların umudunu da gerçekleştirecektir. Çünkü şöyle, siz eğer gerçekten 30-40 yıldır çözülmemiş, hatta Türkiye'nin 100 yıllık siyasi tarihini etkileyen bir köklü bir sorunu, Kürt halkının özgürlük sorununu çözebilmek için böyle bir hemen oldu bittiye getirilecek ya da bir açıklamalarla olacak bir süreç değil. Bunun bir tam da TBMM'ye işaret edilmesinin altında yatan şey bu. TBMM bunun gereklerini yerine getirecek hem yasal hem hukuki hem siyasal toplumsal koşullarını hazırlamak zorunda. Dolayısıyla bir süreçle bu mümkündür. Yani bir anayasa olacaksa, diyelim ki gerçekten iktidar kesimleri bir anayasadan bahsediyor. Bir anayasa olacaksa o zaman bütün halkların içerisinde olduğu özgürlükçü, eşitlikçi ve barışçı bir anayasa olacaksa bu da bir süreci ifade eder. Yine parlamentoda gerekli yasaların çıkartılması, örneğin mesela şimdiye kadar Kürtlere karşı kullanılan anayasa nedir? Terörle Mücadele Kanunu. Bu terörle mücadele kanunu var oldukça demokrasi ve özgürlüklerin güvencede olması mümkün değil. Çünkü iktidar bunu bu yasa maddesiyle, yasayla daha doğrusu kısıtlama yetkisini alıyor kendisine. Her türlü faaliyetiniz o terörizm duvarına çarpıyor. Dolayısıyla bir süreci Zorunlu kılıyor bu. O açıdan hani şimdi iktidar yetkilileri böyle hani bir süreç var yok tartışmaları yürütüyor. Eğer bir süreç olacaksa, gerçekten barış olacaksa, gerçekten iç barışımızı sağlayacaksak, gerçekten toplumsal barış sağlanacaksa bunun güvenceye alınması ve toplumsallaşması açısından bir sürece tabii ki ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bu konuda ama herkese görev düşüyor. Yani bu şimdi Türkiye'de şöyle bir psikoloji var yani çok uzun süredir. Bir şekilde bunu devletten bekleme ya da iktidardan bekleme hali ya da Kürtlerden. Oysa bu hepimizin sorunuysa hepimizin bu sürecin barışçıl bir sürece evrilmesi konusunda sorun çözümsüzlüğü sadece Kürtleri etkileyen bir durum değil. Bütün Türkiye halklarını etkiliyor. Bugün Türkiye'nin içerisine girdiği siyasi ekonomik krizin bu sorundan bağımsız olmadığını hep ifade ettik. Dolayısıyla yani eğer gerçekten özgür bir yaşam istiyorsak, bir barış içerisinde bir yaşam istiyorsak herkesin de sorumluluk üstlenmesi gerekir diye düşünüyorum. Sonuçta gerçekten Cumhur İttifakı, yani Devlet Bahçeli'nin 1 Ekim'de başlattığı bir şeyle, hamleyle bir sorumluluk üstlendi. Yani Tayyip Erdoğan şimdiye kadar çok açıktan ifade etmese de sonuçta Cumhur İttifakı'nın Devlet Bahçeli'nin şeyini sahiplendiğini, sözünü sahiplendiğini ifade etti. O zaman tabii ki sorumluluk iktidara düşüyor. Yani toplumda yaratılan bir beklentiyi karşılamak ve bunun gereğini yapmak iktidarın sorumluluğunda. İkinci bir durum tabii ki dünyadaki çözüm, yani müzakere ve çözüm süreçlerinde, diyalog süreçlerinde de hep gördüğümüz bir şey var. Yani muhatapların özgür koşullarının olması gerekir. Yani şimdiye kadar devlet tek taraflı bu işi kendi tek elinde yürüterek ya da kendisi bütün olanaklara, koşullara sahipken diğer tarafın, yani Kürt sorunu çözüm konusunda muhataplığı bütün toplumsal kesimler tarafından kabul edilen Sayın Öcalan'ın tecrit koşullarında İmralı işkence sisteminde tutulması kabul edilemez. Dolayısıyla koşulların eşitlenmesi gerekir. Yani eşit koşullarda Sayın Öcalan'ın da topluma bağını kurabileceği, sözünü söyleyebileceği, işte görüş, öneri, eleştirilerini alabileceği, tartışabileceği ortamın olması gerekir. Yani tabii ki işte heyetin gitmiş olması önemli ama bu tecritin kalktığı ya da hala adada özel bir statünün uygulanmadığı anlamına gelmiyor. Bu defa eşit koşulların yaratılması sürecin geleceği açısından bence önemli ve iktidara bu konuda sorumluluk düşüyor. Dediğim gibi tabii ki toplumsal muhalefete, ana muhalefete, halk muhalefetine, kadın muhalefetine, gençlik muhalefetine de, sosyalist muhalefete de büyük görev ve sorumluluk düşürüyor. Hani geleceğimizi çünkü eğer bahsettiğim gibi özgür bir gelecek inşa etmek istiyorsak, barış içerisinde bir gelecek inşa etmek istiyorsak ve Bunu sadece hani talep eden değil, inşa eden bir noktada olmak bizim de sorumluluğumuz, yani muhalefetin de sorumluluğu. Özgür bir gelecek için herkesin yapması gerekir ama iktidarın yapması da gerekenler var. İktidar mesela barış taleplerini boğmamalı, kısıtlamamalı, hatta bu konuda önünü açmak durumunda diye düşünüyorum. Bu yapıldığı da süreçte gerçekten halkların barış talebi de mümkün olacaktır. Boyut hem bir yandan Sayın Öcalan'ın toplumla bağını kurması, kendi halkıyla, Türkiye halklarıyla sesini duyması önemli. Eşit koşulların, yani devletle diyelim ki müzakereyi yürüten taraflar olarak eşit koşulların yaratılması bir yandan önemliyken, bir yandan da halkın bu sürece dahil olabileceği, barış taleplerini geliştirebileceği bir süreci mutlaka inşa etmek gerekir diye düşünüyorum. Belki son olarak şunu ifade edebilirim. Yani evet, zorlu bir süreç diye düşünüyorum. Hiçbir zaman dünya deneyimlerinde de görmüştür, süreçler kolay yürümemiştir. Ama sürecin ilerlemesi için güven artırıcı adımlar, yani topluma güven verecek yaklaşımların olması önemlidir. Pozitif bir süreç, yani negatif değil de, çünkü Türkiye'de genelde negatif tartışılıyor süreç. Yani bir barışa evrilmesi, çözüm olmasından ziyade bunun bir ne aldı verdi meselesinde tartışan ya da olumsuz bir dille, negatif bir dille tartışan bir medya gerçekliği de var ne yazık ki. Dolayısıyla pozitif bir gündemle ele almak, pozitif tartışmak herkese iyi gelecektir diye düşünüyorum ve barış herkese kazandırır.